Vay be, bir zamanlar dilenciydim. Şimdi ise çok güzel bir marketim var. Paraya para demiyorum. Vay canına, şu müşterilere baksana ya. Herkes benim marketimden alışveriş yapmak için can atıyor. Böyle giderse birkaç gün içinde çok zengin olurum ve bu şehri bile satın alabilirim. Son model bir arabam da var. Artık çok zenginim ya. O fakir günlerim geride kaldı.
Ee, bu market çok güzel. Ben de alışveriş yapacağım. Ben de sıraya geçin.
Merak etmeyin efendim, marketimizde hepinize yetecek kadar eşya var, merak etmeyin.
Arda oğlum, aferin oğlum. Senin sayende zengin olduk canım oğlum.
Evet Arda, sen bu marketi açtın ve sayende zengin olduk canım oğlum benim. Sağ olun anneciğim babacığım, bugünlere gelmek kolay olmadı ya. Yeri geldi dilencilik yaptım, yeri geldi inşaatlarda çalıştım. Ama sonunda zengin oldum işte.
Aferin be oğlum, aferin. Gurur duyuyorum seninle, gurur duyuyorum.
Şu fakirin oğlu Arda'ya bak ya, Allah Allah, nasıl da bu kadar zengin oldu. Hayret bir şey ya, benim çocuğum da anca gezinsin ortalıklarda.
Babacım ya, of ya, ben ne yapayım, biz zaten zenginiz ya, hayret bir şey.
Bana bak Rüzgar, sen de böyle zengin olacaksın, tamam mı? Arda'yla rekabet edeceksin, yoksa seni evlatlıktan reddederim.
Ama babacım.
Aması maması yok, şu fakirlere bak ya, böyle giderse bizden daha zengin olacaklar. Hemen bir şey yapıp onlara engel olman lazım.
Tamam babacığım, sen orasını bana bırak, hiç merak etme. Ben şimdi onlara bir güzel ayar yapacağım.
Ne yap et, o marketi kapatmalarını sağla, anladın mı Rüzgar? Bizden daha zengin olurlarsa çok kötü olur.
Merak etme babacığım, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Onlar artık eski kadar zengin olamayacaklar. Şimdi gidip Keko'yla o dükkana gireceğiz. Bu ne ya, havada kararmaya başladı. Acaba dükkanı kapatsam mı? Değerli müşterilerimiz, bugünlük dükkanı kapatıyoruz. Hava karardı. Yarın hepinizi tekrardan bekliyorum, tamam mı?
Ee, olamaz, ben de alışveriş yapamamıştım. Dükkan kapandı.
Yarın sabah erkenden bakkalımız açılacaktır. Hepinizi bekleriz. Hadi bakalım, kapatıyoruz. Keko kardeşim, ne yapıp edip o dükkanı soymamız lazım, anladın mı? Arda'nın dükkanına gireceğiz, hırsızlık yapacağız.
Valla oğlum yaparız ya, hırsızlık bizim işimiz, rahat ol oğlum.
Hiç kimseye yakalanmadan dükkandaki her şeyi çalacağız. Böylelikle Arda çok fakir olacak, tamam mı?
Ula oğlum sen merak etme oğlum ya, hırsızlık benden sorulur ya, her şeyi çalarız ya.
Oh be, bugün de güzel satış yaptık. Şöyle dükkanı kapatalım da evimize gidelim. Akşam oldu artık. <laughs> İşte Keko, Arda dükkanı kapattı gitti. Tam sırası, hadi gel girelim şu dükkana.
Ula oğlum hadi girelim ya, inşallah yakalanmayız ya.
Merak etme merak etme, yakalanmayız. Hadi çabuk olalım.
Ula oğlum görmüyor musun ya, kepenkleri kapatmış oğlum, nasıl gireceğiz bu dükkana ya?
Merak etme oğlum, yanımda kazma getirmiştim. Şimdi bu kazmayla kapıyı kıracağım, içeri gireceğiz. İşte bu, gel içeri.
Ula oğlum valla girdik dükkana ya, valla her şeyi çalalım oğlum ya.
Aynen öyle, bu dükkandaki her şeyi çalacağız. Dükkanı bomboş bırakacağız. Arda sabah geldiğinde çok üzülecek. <laughs> Oh be, sonunda sabah oldu. Hemen gidip bakkalımı açayım da para kazanmaya devam edeyim. Ne de olsa zengin biriyim artık. <laughs> Anneciğim babacığım günaydın. Ben işe gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz oğlum. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Görüşürüz canım oğlum. Benim canım oğlum ya, zengin oldu. Aferin oğlum. Seninle gurur duyuyorum oğlum, gurur duyuyorum.
Hemen gidip dükkanımı açayım da müşterilerim de gelsin. He, bu ne böyle? Ulan bu kapıya ne olmuş? Kim kırdı bu kapıyı? Allah kahretsin, olamaz, dükkanıma hırsız girmiş. Olamaz, ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Ee, Arda'nın dükkanına hırsız girmiş. Biz alışveriş yapacaktık. Her şeyi götürmüşler.
Hayır ya hayır, olamaz, dükkanıma hırsız girmiş. Satacak hiçbir şeyim kalmamış.
Dükkanda alınacak bir şey yoksa biz de gidelim artık. Hadi arkadaşlar gidelim.
Hayır hayır durun, yeni eşyalar gelecek. Olamaz, müşterilerim gidiyor, durun durun.
Ben başka markete gidiyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Hayır olamaz, tüm müşterilerim gitti, durun diyorum, durun. <laughs>
Ola oğlum ne oldu ya, neden ağlıyorsun ya?
<laughs> Ben ağlamayayım da kim ağlasın ya, dükkanıma hırsız girdi. Tüm eşyalarımı götürdü. <laughs>
Ola oğlum bize hava atıyordun oğlum, ne oldu? Eskisi gibi fakir olmuşsun.
Aynen öyle, zenginim diye bize artistlik yapıyordun. Bak ne oldu şimdi, işte böyle fakir olursun. Of ya, ne yapacağım ben? Bunların hepsi sizin başınızın altından çıktı değil mi? Dükkanımı siz soydunuz, kıskandınız beni. Hadi be oradan pis fakir, biz senin gibi hırsız mıyız? Allah Allah, bir de suçu bize atıyor, şuna bak.
Aynen öyle oğlum, sen de dükkanın kapısını güzel kilitleseydin oğlum.
Ne yani ya, ne yani, hırsızın hiç mi suçu yok ya? Kesin siz yaptınız bunu, kesin. Hadi be oradan, senin ezik bakkalını ne yapalım biz? <laughs>
Neyse oğlum, sen de artık fakir olduğuna göre biz de gidiyoruz. Kimseye artistlik yapamazsın artık ya.
Göreceksiniz oğlum siz, göreceksiniz. Bunun intikamını alacağım sizden. Aynen canım aynen. <laughs> Of ya of, canım marketim. Artık bu marketi kapatmak zorundayım. Ne paralar kazanmıştım burada ya. Of. <laughs> Bu marketi açmak için çok uğraşmıştım. Çok emek vermiştim. Ama başladığım yere geri döndüm artık. Tekrardan eski fakir Arda oldum. Tekrardan dilenciliğe mi dönsem acaba? Ne yapsam, hiç param kalmadı. Ne olur bana yardım edin. Çok fakirim. Allah ne muradınız varsa versin. Allah tuttuğunuzu altın etsin.
Vay ula oğlum, bu Arda zengin değil miydi oğlum ya? Tekrardan fakir olmuş ya.
Ne olur yardım edin. Ne olur, yemek param bile yok. Lütfen bana yardım edin.
Vay canına Ardacığım, sen önceden zengindin, bakkalın vardı, ne oldu sana?
Bakkalıma hırsız girdi. Artık tekrardan fakir oldum ben. Tüm param gitti işte.
Arkadaşlar şuna bakın ya, yazık. Ayda tek aydan fakir oymuş. Ay evet, çok yazık.
Arda önceden çok zengindi. Şimdi tekrardan fakir olmuş.
Ne olur bana yardım edin ya, ne olur. Tekrardan zengin olmam lazım. Lütfen yardım edin.
Ula oğlum şu Arda'ya bak oğlum ya, tekrardan dilenciliğe geri dönmüş ya.
<laughs> Ne yapsın oğlum? Tabii biz onun dükkanını soyunca. Ha, ne dedin sen? Dükkanımı mı soydun dedin? Ağzından kaçırdın işte. Dükkanımı siz soydunuz. Ha, Arda hayır, yanlış söyledim. Dükkanı soyulunca diyecektim, dilim sürçtü. Hadi be oradan, yalan söyleme. Dükkanımı siz soydunuz. Yanlışlıkla ağzından kaçırdın az önce. Hayır ya, biz soymadık dükkanını. Hayır, dilim sadece sürçtü. Yanlış söyledim.
Ula oğlum boş ver ya, ne yapacak bu bize? Ha oğlum senin dükkanını biz soyduk ya, sen artık fakirsin, ne yapacaksın oğlum?
Biliyordum, dükkanımı sizin soyduğunuzu biliyordum. Bunun hesabını vereceksiniz, anladınız mı?
Evet Arda, intikamını al onlardan. Dükkanını onlar soydu senin.
Ula oğlum sen fakir bir dilencisin, biz sen zengin olduk artık, sen bize hiçbir şey yapamazsın oğlum.
Göreceksiniz siz, göreceksiniz. Dükkanımı soymak neymiş göreceksiniz. Neyse fakir Arda, seninle uğraşamayız daha fazla. Artık o dükkan bizim. Şimdi gidip dükkanı açacağız. Hayır ya hayır, o dükkan eskiden benimdi. Siz o dükkanı çaldınız benden. Evet, hayırlısıyla dükkanımızı açmış bulunuyoruz. Herkesi dükkanımıza bekleriz.
Aynen öyle, bu dükkan artık bizimdir ya, herkes gelsin alışveriş yapsın.
Vay canına, bakkal yeniden açılmış. Rüzgar açmış bakkalı, hemen gidip alışveriş yapacağım.
Vay ula oğlum dükkan açılmış oğlum. Ben de gideyim biraz alışveriş yapayım oğlum.
Hayır ya hayır, onlar benim müşterilerimdi. Orası da benim bakkalımdı. Her şeyimi çaldılar benden, her şeyimi.
Evet Arda, o bakkal senindi. Lütfen hakkını geri al, intikamını al onlardan.
Merak etmeyin, merak etmeyin. İntikamımı alacağım onlardan. Dükkanımı da geri alacağım. Görecek onlar gününü. Hepsinin hesabını soracağım onlardan, hepsinin.
Umarım Arda dükkanını geri alır.
Keko gördün mü oğlum? İyi ki de bu dükkanı çalmışız Arda'dan yani, şu müşterilere bak. Resmen dükkanın önünde kuyruk oluştu yani. Böyle giderse çok zengin olacağız oğlum.
Valla aynen öyle oğlum ya, valla iyi ki bu dükkanı almışız Arda'dan ya.
Aynen öyle Keko. Şimdi paraya para demeyeceğiz oğlum. Bir sürü müşterimiz oldu. Hem de çok güzel bir dükkanımız oldu.
Ula oğlum bu Arda gelmesin bizden intikamını almasın oğlum.
Merak etme Keko ya, ne yapabilir ki o bize? O sadece bir fakir artık.
Valla doğru söylüyorsun ya.
Hey sersemler, buraya bakın. Şimdi sizden intikamımı alacağım. He, defol git buradan ya pis fakir. Burası bizim dükkanımız, tamam mı?
Aynen öyle oğlum, burası artık senin değil, biz senden aldık burayı, bizim oldu.
Bu dükkanı bana vermediniz. Benden çaldınız. Ben de şimdi bu dükkanı elimdeki roketle yok edeceğim.
Ne roket mi? Ula oğlum bu roketi nereden bulmuş ya?
Eyvah Arda yapma, elinden bir kaza çıkacak, hayır. Benim dükkanımı soymayacaktınız. Bu dükkanı benden zorla aldınız siz. Şimdi burayı patlatacağım. Göreceksiniz.
Ula oğlum yapma oğlum, hepimizi öldüreceksin oğlum ya, patlatma dükkanımızı, yalvarırım oğlum.
Aynen Arda, ne istersen yaparız, yeter ki patlatma bu dükkanı lütfen. Hayır, artık özür dilemek için çok geç. Bunları yapmadan önce düşünecektiniz. Ben çok fakirdim. Çalıştım ve çabaladım, bu dükkanı açtım.
Ama siz benden zorla aldınız burayı.
Vallahi kardeşim çok pişmanım ya. Vallahi özür dilerim ya.
Artık özür dilemeniz bir şeyi değiştirmez. Benim emeklerimi çaldınız siz. Ben de şimdi sizi yok edeceğim.
Ee, ulan dükkana roket atıyorlar, kaçın.
Eyvah olamaz, tüm müşterilerimiz kaçıyor. Durun efendim durun, kaçmayın. İşte tüm müşteriler kaçtı. Geriye sadece siz kaldınız. Şimdi sizi havaya uçurma vakti.
Ula oğlum ne olur yapma oğlum ya. Korkudan altıma işeyeceğim şimdi ya.
Şimdi kaldırın ellerinizi havaya bakalım, kaldırın.
Ula oğlum valla teslim oluyorum ya. Ne olur saldırma bize ya. O roketi indir kardeşim.
Bir, iki, üç, ateş! Hepinizden intikamımı alacağım. Patlatın bu dükkanı, patlatın. İşte böyle, işte bu.